Arkadaşlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Hepinize günaydın. Bakın bugün çiçeklerime hazırladığım kürü sizlerle paylaşıyorum. Bunda ne var? Dinlenmiş su var yarısına kadar. Haşladığım yeşil mercimeğin suyu, haşladığım patatesin suyu birbirine karıştırdım. Onları vereceğim. Ölçümde yanındaki en küçük kepçem 2 yemek kaşığı alır işte. Bakın arkadaşlar, şekerli suyun da faydalarını size göstermek istiyorum. Dikenler tacım olsun, diğer çiçeklerim olsun, çok güzel oldular. Yılbaşı çiçeğimde bakın çiçek tomurcukları oluştu 15 günün içinde. Bu farkı size göstermek istedim arkadaşlar. Yeni yapraklar verdiler. Dikenler tacım desen hepsinden güzel oldu. Bakın filizlerine. Şekerli suyun faydaları. Bakın arkadaşlar, bu da yanlarından dallar verdi. Orkidem tomurcuk açmaya hazırlanıyor. Yeni gelen yılbaşı çiçeğim ektiğim komşumdan gelen o da tuttu arkadaşlar. Bunlar çok güzel arkadaşlar. Güzellikler bunlar. Evet arkadaşlar, şimdi bu vitaminleri vereceğim. Size tekrar gelişmeleri göstereceğim inşallah. Sağlıcakla kalın, Allah'a emanet olun. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.